Merhaba arkadaşlar, bugün Eternal Fire hakkında konuşacağız. Önemli gelişmeler oldu. Kaptanımız gitti.
Evet, yeni gelmişti.
Kaptan, IGL, <laughs> artık ne dersek. Benim ilk söylemek istediğim, gerçekten çok üzüldüm. Neden? Çünkü IGL rolü Türk takımlarının kanayan yarasıydı ve hala da yarası. Bu sorunu bence maj3r ile birlikte biz belli bir seviyeye kadar çözüme de ulaştırmıştık. Yani şu durumda takımdan giden oyuncu maj3r olduğu için ben sorunun oyuna olan katkıdan çok takım içi anlaşmazlıklardan olduğunu düşünüyorum. Ki zaten kendisinde bazı açıklamaları oldu ayrıldıktan sonra. Yani onlara da
Ne gibi oldu?
Karara saygı duyuyorum tarzında bir açıklama yaptı aslında.
O zaman ne anlıyoruz? Arka planda konuşulmuş. Sonra gidip maj3r'e denmiş ki takımdan ayrılmanı istiyoruz. O da ayrılmış.
Yani yaptığı açıklamada şöyle bir şey de vardı. Hani elimde kontrol alabileceğim, vizyon gösterebileceğim bir takım arıyorum tarzında bir açıklama yaptı. Takımda acellik olarak bence her şeyi yaptığını düşünüyorum kendimce. Hani tam comeback attık, çoğu zaman geri döndük. Hani sürekli bir fark açıldı. Bu acil sorunu olmayabilir. Nedeni takımı yönetemiyorsa, takımdakiler onu dinlemiyorsa abi bu acilin yapabileceği bir şey yoktur. Bence takımı yönetemedi. Hani şu konuda yönetemedi. Kendi sözünü geçiremediği için bazı kişiler daha etkin oldu. O yüzden ayrılığa gittiler.
Tabii.
Aynen, katılıyorum.
Tabii şimdi düşünsene, takımda xantares var. Hadi onun sözünü geçireceğim daha zor. Çünkü söz dinleyen bir adam değil belli ki. Bir yandan da imorr var.
<laughs> Asla hiçbir komutu dinlemiyor.
<laughs> Aynen, şimdi bu iki adama sen nasıl söz geçireceksin? Yani hadi birine geçir, ötekine geçiremezsin. Ötekine geçir, öteki dinlemez.
Yani yeni acelemiz doğru,
Çıldırtmışlardır Allah bilir adamı.
Yani vlogda bile görmüştük Eternal Fire'ın.
katılıyorum.
Orada diyordu abi ne map'i ezberleyeceğiz ya. Verin bana silah pata pata vurayım falan diyordu. Yani böyle tavrı olan bir oyuncu yani.
<laughs>
Buna nasıl söz geçireceksin?
Bakalım şimdi kendisine nasıl bir acellik yapacak şu an. imorr acel oldu tekrardan.
Harika.
Mükemmel. Ya zaten bir de tekrar maj3r'e gelecek olursak bu son DMR eleme maçlarında mental olarak çöküntüdeydi ki biz de bunu fark etmiştik gözle görülebilir bir şekilde. Ama ben bu çöküntünün alınan mağlubiyetler yüzünden olduğunu düşünüyordum. Yani bence herkes de öyle düşünüyordu zaten.
Evet, ben de öyle düşünüyordum.
Ki ama bence demek ki başka sorunlar da varmış. Yani bu sadece kaybeden roundlar veya maçlar üzerinden değil. Yapılan kadro değişimi takımı ileriye getirmekten çok geriye çekti. Yani bu Paz'la maj3r'in gelmesi. Herkes büyük beklentilerle çünkü bu transferleri bekledi. Ama bu durumda takımın en büyük katkılarını veren oyuncularından birini göndermek çok akıllıca bir davranış değil şu an. Gitmesi gerekenin ben maj3r değil de açıkça söylemek gerekirse ben ilk geldiğimde çok mutlu olmama rağmen ben paz olduğunu düşünüyorum şu an.
Kesinlikle. Katılıyorum. Ben de Paz'ı çok ne ümitlerle çağırdık. Ne ümitlerle güzel güzel geldi.
Yani
Ama hiçbir katkı sağlayamadı.
Ya
Paz çünkü CS'yi unutmuş.
Unutmuş.
şöyle diyeyim. Bence Paz yine takıma geldiğinde bench'te olacak direkt. Yani
Evet.
Evet.
yedek oyuncu olarak gelecekti. xfl0ud devam edecekti. Paz sonradan kendini toparlayıp takıma daha katkıda bulunurdu.
Alışması gerekiyordu.
Daha yararlı olurdu.
Tabii.
Şu an Paz var.
xfl0ud geri geldi ama takım başarılı olamaz. Benim görüşümde takımın ben seneye Eternal Fire diye bir takım göremiyorum. Yani bir başarısızlıkta artık bir değişmeyen imorr kaldı.
Vallahi katılıyorum.
Imorr gidecek.
Evet.
Imorr'dan sonra kim? Xantares'le woxic giderse ne olacak? Takım kalmayacak artık.
Bilmiyorum, takım gider zaten,
Yani, evet.
Zaten tabii kurucular onlar yani.
kurucular onlar. <chuckles>
Yani bu kapatıp gidecekler yani. Bir başarısızlıkta bu oluyorsa abi o zaman kurmayın. Yapmayın bu işi. Bize de eleştirdiğimiz zaman tweet atıyorsunuz, küfür ediyorsunuz. Biz bir başarı bekliyoruz ki size artık ne kadar destek, tam destek çıkıyoruz da bir noktaya kadar.
Başarı da ya tamam belki geçen turnuva majöre çıkmayı başardınız da madem o turnuvaya çıkmayı başardınız kadroyu bozmayın.
Bozma abi, bozma. Evet.
Bozuyorsanız da daha az bozun. Anlatabiliyor muyum ya? Siz hem koçu değiştirdiniz. En önemli iki tane oyuncunuzu gönderdiniz. Birisi genç yetenek.
Birisi taptaze yetenek yani.
Yani bu bence büyük hatadı. Tamam IGL kesinlikle olması gerekiyor bu takıma. Onu zaten de onu fark ettik. Ama o zaman yani elinde imorr vardı, anlatabiliyor muyum?
O zaman İmor'u çıkaracaksın.
Imorr'u da hani takımdan sil at demiyoruz ki. Onu bence çek. Yeri geldiği zaman o oynasın.
Çekme bir şey. Evet.
Ama yani Paz'ı getirdin. Şimdi maj3r Paz'dan daha hızlı adapte oldu takıma. Yani bana kalırsa hem skor anlamında bence hani IGL'e göre gayet de iyi skorları vardı.
Kesinlikle.
Çoğu zaman Paz'ın önündeydi.
Çok iyi skorları vardı.
Ben anlam veremiyorum. Yani Paz ne skor olarak ne de takımın yükünü hafifletmek olarak yeterli katkıyı sağlayamadı bu takıma. Çok büyük beklentilerle geldi. Evet hani üzerlerinde çok büyük de baskı vardı ama bu baskı atmaları için bence yeterince birlikte oyunda oynadılar, zamanda geçirdiler, turnuvada oynadılar. Hani ESL Pro olsun veya diğer ufak turnuvalar olsun. Bu baskı atmak için yeterince vakitleri de vardı. Ama belli ki Paz baskıyı atmış olabilir belki ama eski oyununa geri dönemedi. Ki zaten normal. Adam ne zamandır CS oynamıyor. Başka bir oyunun e-sporuna kaydı.
Hı hı.
Hani alışması zaman alacak evet ama çek bence Paz'ı getirdi. 5-6 ay alışsın abi, oynasın. xfl0ud veya Calyx'ten biri hala oynamaya devam etmesi gerekiyordu. Madem Imorr'u da göndermiyoruz. Hani en azından bir tane oyuncumuz kalsaydı xfl0ud veya Calyx.
Kesinlikle ben sana katılıyorum. Şu an bu olan Major'a katılamadık diye oyuncu değişikliğine gitti. Suçu birine yıkmak zorunda kaldılar. O da kaptan oldu. Kaptanı yıktılar. Bence yanlış bir karar. Ama o da herhalde şunu istiyordu. Ben kaptanım. Benim sözüm geçsin. Haklı. Hani oyun içinde onun sözü geçmesi lazım bir noktaya kadar. Onu başaramadılar herhalde. Bazı oyuncular dinlemek istemedi. Bu xantares de olabilir. imorr da olabilir. Hangisi bilemiyorum ama bir takım içinde bir huzursuzluk varmış. Yani şu an yenilgiye yoruyorlar ama esas gitme nedeni yenilgi değil.
Kaybedilecek maçlara da gelecek olursak bu maçlar bireysel hatalar yüzünden gitti hep.
Evet yani
Hani takımca kaybedildi.
şimdi şöyle bir şey var. Bad News Eagles'a yeniliyorsan abi al çantanı git. Bu kadar basit.
Ve Astralis yanında.
Astralis yani Fnatic de öyle.
Astralis çok kötü takım şu an.
Şu an Fnatic de iyi takım değil.
Yani diyorum ya, bireysel hatalardan, takım içerisinde olan iletişim zayıflıklarından kaynaklı kaybedildi ya. Çok saçma roundlar gitti yani. Comeback yediğimiz roundlar oldu, comeback attığımız roundlar oldu. Hani böyle hep bir karmaşa, belirli bir oyun seviyesi, düzeyimiz yoktu.
Ya sen adam gibi çık, oyna, yenil. Bu seni destekleyenler yine destekler. Laf söylemez. Ama sen öyle bir oyun sergiliyorsun ki seni destekleyenler de sövüyor bu sefer.
Tabii canım.
Sonra kalkıp bana tweet atma.
Özellikle RMR maçlarında benim dikkatimi çok çekti. Daha önce de bunu çok yaşıyorduk da en azından çoğu zaman engelleyebiliyorduk. Sürekli arkalanıyoruz abi. Sürekli. Ve buna bir türlü kimse çıkıp dur demiyor. Ne IGL olan maj3r ne de koçumuz olan pause bile almaya üşenen hardstyle.
Konuşmaya üşeniyor kanka, ne poz.
Yani harbi konuşmaya üşeniyor. Buna bir türlü dur diyemedik. Rakibin oyunu çok bariz belli ya. Senin az önce dediğin gibi mesela Bad News Eagles takımı geçen majörden beri hep aynı oyun tarzıyla oynuyor.
Yani ezber oynuyorlar oyunu.
Evet, yani adamların bir sonraki aynen bir sonraki hareketi çok bariz belli.
Tutturmuşlar ama ezber oynuyorlar.
E sen de rakibini tanıyorsun. Oynadın mı o takımda daha önce? Abi ve yenildin de ve bir daha yenildin.
Yenildin de.
Demek ki yani burada da maj3r'in hatası var. Ama bu kadar çabuk gönderilmesi yanlış. imorr'a falan bu kadar tahammül edebiliyorsanız, bu kadar şans verebiliyorsanız takımınıza gelmiş olan Türkiye'de de başka bu IGL'lik rolünü üstlenebilecek başka oyuncu yokken bu adamı sadece bir kalemle bu kadar çabuk silmeleri saçma. Yani belli ki arada büyük bir anlaşmazlık, bir tartışma artık ne oldu bilmiyorum. O yüzden gönderdiler yani. Çünkü paz varken onu gönderdin şimdi. Yapılan hataların analizini yapıp birkaç aya takımı toparlayabilirdi belki maj3r.
Tabii canım, bu işin matematiği belli.
Yani
Arka planda bunlar hesaplanıyor yani.
kesinlikle ama başta dediğim gibi ayrılığın sebebi bence sadece kaybeden maçlar ve oyun şeklimiz değil kesinlikle. Yani takımın içinde huzursuzluk var belli. woxic'in açıklamalarından da belli. Woxic onları destekleyen insanlara küfür ederek tweet attığında da bazı sebepleri açıklayacağız tarzında bir yazısı vardı tweetinde. Yani belliymiş demek ki yani o zamandan maj3r'in zaten gideceği belliymiş. Karşı rakibin mesela bazen 4-0 5-0 farkla öne geçiyor. Yani round farklı öne geçiriyoruz. Ama karşı rakip bizden daha hırslı. Adamlar bir an kapatıyor. Hemen bağırış çağrışlar. Ama bizimkiler uyuyor. Demek ki en başından beri birinin gideceği belliydi yani. O da maj3r'e.
Utanmasalar belki daha önceden yollarlardı.
<laughs>
Şimdi yakında Paz'ı da yollarlar.
Yani Paz'ın da yolu bence yakın ya gitmesinin.
Yavaş yavaş kapatırlar herhalde takımı Lovaria'nın da dediği gibi. Yani çok dayanmayacak bu takım ya bu gidişle.
Öyle gözüküyor.
Normal değil sürekli böyle değiştirmek falan. Süper takım diye çıkıp böyle aptal saptal değişiklik yapmak üzücü.
Yani ne büyük umutlarla geldiler ya.
Tabii. Yani biz diyoruz ya Astralis'i yenmesi lazım, Fnatic'i yenmesi lazım. Potansiyel olarak var.
Evet.
Oyuncu kabiliyeti olarak var, bireysel olarak var. Daha önceden gördüğümüz kanıtları da var bu işin.
Ya abi şu an senin takımında woxic ve xantares gibi oyuncular var.
Yeniliyorlarsa
Şu an xantares'i istemeyecek takım yok.
tabii. Tabii canım. En iyi takımlarda oynayabileceğini düşünüyorum ben de.
woxic'i aynen.
woxic de aynı şekilde.
woxic'i AWP abi yani tamam bir sürü iyi AWP'ci var ama woxic gibi AWP'si güçlü olan çok az oyuncu var ve hani her takımın buna yani bizim nasıl IGL kanayan yaramızsa onların da kanayan yarası bir AWP'ci. Yani woxic'i de havada kapacak birçok Avrupa takımı var güçlü.
Tabii ki. Ya FaZe'dir, Vitality'dir.
Bunlar bu oyunculara teklif götürür. Beklemez yani.
Ki bence XANTARES'e de geliyordur da o hani gitmiyordur şu an.
Gelmiştir, gelmiştir. Yani belki xantares ne bileyim Hunter veya JKS yerine şeye koy, G2'ye koy. <laughs> Sırıtmaz.
Aynen. <laughs> Sırıtmaz abi.
G2 daha iyi bile olabilir.
Yani böyle oyuncular varken
xantares şu an bütün takımlarda oynar ya.
Oynar oynar.
oynayamayacağı takım yok o adamın.
Woxic de keza. Koy Muoz'a.
Abi bizi de ilginç bir maj3r bekliyor bu yıl.
Evet, Türk takımı
G2 yok. Çok mutluyum.
<laughs> Değil mi? Geçen senemizi bitiren.
kafamız rahat olacak aslında. Daha iyi oldu.
Evet.
Ama herkesin de şaşırttığı bir FaZe var tabii Major'da hala.
Onu da unutmamak lazım aynen.
Diyeceksiniz ki biz bu majör kimi destekleyeceğiz?
Kimi destekleyeceğiz abi?
Gün itibariyle hala Sangal'ın bir şansı var. Zor bir maç var önlerinde.
Evet.
Yarın oynanacak MOUZ ile olan bir maç. Umarım kazanırlar da destekleyecek bir takım çıkar bize.
Ben kazanabileceklerini düşünüyorum ya.
İnşallah.
Çünkü Eternal Fire'da yenilmiş bir MOUZ.
<laughs> Umarım dediğin gibi olur.
<laughs>
Yani benim ümidim var dediğim gibi. Sangal geçerse onları tutarız.
Bakalım. Onun dışında majör ne zaman başlayacak diye sorarsanız bu ayın sonunda başlıyor. Ondan bir hafta önce de bilet oyuna gelir muhtemelen. Bilet alırız, seçimlerimizi yaparız ve bu sene geçen sene alamadığımız platin madalyonumuzu almaya çalışırız.
Aynen. Evet. Artık o platin buraya gelecek bu sene.
Evet, siz Eternal Fire hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka belirtin. Değişiklik doğru mu, yanlış mı? Sizin de fikirlerinizi görmek isteriz.
Evet, heyecanla okuyacağız.
Aynen. Evet, yorumlara böyle cevap verip karşılıklı iletişime girdiğimiz zaman daha mutlu oluyoruz. Yani kimin ne düşündüğünü, izleyicimizin ne düşündüğünü, ne kadar bize hak verdiğini öğrenmemiz bizim için de çok yararlı oluyor bu videolarda. Onun için siz de yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Evet, bu videoluk bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.